Çorum'da İçişleri Bakanlığı öncülüğünde Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nce 21 Eylül 2020'de hayata geçirilen Hayat Kimliğinle Kolay Projesi kapsamında kimlik kartlarına e-İmza yükleme işlemleri başladı.
Kimliğimizi bu şekilde çipi ön tarafa gelecek şekilde takıyoruz. Kart takıldı diyor. Burada önce kişisel bilgileriniz geliyor. Burada onayla diyorsunuz. Kişisel mesajınız onaylanıyor. Sertifika doğrulamanız yapılıyor. Ondan sonraki işlemimizde. Şimdi burada kimlik kartı işlemleri, kimlik kartına sürücü belgesi ekleme, randevu işlemleri, 15 yaş altı çocuk kimlik kartı başvurusu ve e-imza. Şu anda aktif olanlar. İlerleyen zamanda dediğimiz gibi kimlik kartının normal vatandaş yenilemesini yapabilecek ve adres beyanı da yapacak. O yapım aşamasında şu anda. Kimlik kartına girdiğimiz zaman başarılı dedi. İlgili sayfaya yönlendiriyorsunuz. Konu ileri diyoruz.